Arkadaşlar merhaba. Normalde bu pazar günü daha sakin bir şekilde geçirmek istiyordum. Fakat attığım bir tweet yüzünden olaylar gelişti ve bu yüzden bu videoyu çekme gereği duyuyorum. Öncelikle hangi tweet'i attım ona bir bakalım isterseniz. Geçtiğimiz günlerde 1 gigabit fiber hattımdan nasıl 1.3 gigabit yani 1300 megabit hız alacağımı paylaştım. Tam yöntemini paylaşmadım. Yakında onun videosu da gelecek ama bunu başardığımı paylaştığım zaman bir tane eleştiri geldi. İşte Recep Bey artık upload hızlarını eleştirmiyorsunuz diye. Hayır, upload hızlarını sürekli eleştiriyorum ve upload hızlarından doğrudan ben de etkileniyorum. Çünkü video editörüm arkadaşlar şehir dışında çalışıyor ve çektiğim bütün 4K videoları ona Google Drive üzerinden yolluyorum. Bu yüzden hem benim videoları ona yollamam hem de onun uzaktan o videoları düşük internet hızıyla indirmesi işkence haline dönüyor ve bu yüzden bazen video tarihlerini zar zor yetiştiriyoruz. Hatta bazen yetiştiremiyoruz. Bakınız Kısa Devre'nin yeni bölümü halen daha çıkmadı. Perşembe günü çıkmasına rağmen. Bu video çıktığında yayında olacak ama demek istediğimi anladınız. Ben de bu eleştiri üzerine tekrar doğal olarak bir upload eleştiri tweet'i attım ve şöyle yazdım. Türk Telekom'un 1000 megabit fiberde verdiği 50 megabit upload hızı artık kabul edilemez. Sene oldu 2025. Uzaktan çalışan video editörüme video atarken kanser oluyorum. Gerçekten de durum böyle arkadaşlar. Upload eleştirimi yaptım. Fakat ondan sonraki gelişmeler gerçekten komedi. Ülkenin özeti gibi diyebilirim açıkçası. Hemen sonrasında Türk Telekom beni aradı. Dedi böyle böyle bir sorun yaşıyormuşsunuz Recep Bey. Dedim ki sorun benim özelimde değil. Yani benim hattımda böyle bir sorun yok. Sorun ülkedeki upload hızının düşük olması. Sizin sunduğunuz upload hızı download hızınızın %10'u kadar bile etmiyor. %10'u olsa en az 100 megabit vermeleri lazım 1000 megabit indirmeye. Ama 50 megabit veriyorlar. Yani %5 oranında bir upload hızı veriyorlar. Sorun burada dedim. Fakat buna rağmen ısrarla Türk Telekom ekibi beni aramaya devam etti ve dedi ki lütfen bir destek kaydı oluşturun.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani bizi.
Ben de arkadaşlara dedim ki ben Türk Telekom kullanmıyorum, TürkNet kullanıyorum. Şimdi bazılarınızın aklında uzun zamandan beri sorulan ve sürekli cevapladığım bir tane soru oluştu. Türk Telekom altyapısında TürkNet ile nasıl gigabit internet kullanıyorsun? Test amaçlı bir hat diyeyim arkadaşlar. Bu sayede kullanıyorum. Normalde SAE dediğimiz yöntem halen daha yürürlüğe girmediğinden dolayı Türk Telekom altyapısında TürkNet 100 megabitin üstünde hız sunamıyor arkadaşlar. Şimdi internet servis sağlayıcım TürkNet ve Türk Telekom bana diyor ki internet servis sağlayıcınızdan bir destek talebi oluşturun. Saçma olduğu için bunun da tweetini attım doğal olarak. Sonra Türk Telekom beni bir kez daha aradı. Dedi ki Recep Bey niye böyle bir tweet attınız? Niye destek talebi oluşturmadınız? <laughs> Ben de dedim ki ya kardeşim benim hattımda en ufak bir sorun yok. Zaten ben 1 gigabit almam gereken hatta 1300 megabit'i artık alabiliyorum. Ben 50 megabit almam gereken hatta 50 megabit'i zaten alıyorum da sorun orada değil ki. Sorun ülkedeki genel olarak upload hızlarının düşük olmasında. Yok, siz yine de bir destek talebi oluşturun. Tamam.
Oluşturdum. Hatta bu arada arıza talebi oluşturmaya çalıştım. Fakat TürkNet şöyle bir sisteme geçmiş. Önce internet hızınızı test ediyorsunuz. Ondan sonra arıza talebi oluşturabiliyorsunuz. Ve internet hızımı test ettiğimde de en ufak sorun olmadığından dolayı sistem arıza talebi oluşturmama izin vermedi. Bu yüzden de bir istek öneri talebi gibi bir talep oluşturdum. Bunun üzerine TürkNet beni aradı. Kendilerine durumu anlattım. Dedim böyle böyle hattımda hiçbir sorun yok. Ondan sonra destek talebi kapandı. Sonra Türk Telekom beni geri aradı. Dedi ki böyle böyle destek talebi oluşturmuşsunuz. Sonuçlandırmışsınız. Başka bir isteğiniz var mı? Abi zaten benim kendi özelimde bir isteğim yok. Ben kendime özel bir şey istemiyorum. Ben zaten 1000 megabit indirme 50 megabit yükleme alıyorum. Ben genel olarak ülkedeki upload hızlarından şikayetçiyim. Diyor ki bana ISP'nizde destek kaydı oluşturun. Güzel kardeşim, benim ISP'm TürkNet zaten kendi altyapısı olan yerde simetrik gigafiber sunuyor. 1000 megabit indirmeye 1000 megabit sunuyor. Adam %100 oranında sunuyor, yani 100 indirme sunuyorsa 100 de yükleme sunuyor. Sen 1000 megabit indirmeye 50 megabit yükleme sunuyorsun. Yani sen %10 oran bile sunmuyorsun. %5 sunuyorsun. Sıkıntı burada. Bunun için nasıl bir destek talebi oluşturabilirim? Ben özetle arkadaşlara 50 bin kere şunu söyledim. Bunun daha üst mercilere iletilmesi lazım. İlettik dediler ama iletilmesine rağmen sanırım artık şu aşamada öyle düşünüyorum. Prosedür gereği illa bir destek talebi oluşturulması lazım ki üst yönetim işte bir destek talebi oluşturun, kapatılsın bilmem ne falan filan diyor herhalde. Bilmiyorum içerideki işleyişi ama günün sonunda sadece bir upload hızının yükseltilmesini istediğimden dolayı TürkNet'te gereksiz bir destek talebi oluşturdum. TürkNet yetkilileriyle gereksiz bir konuşma yaptım. Türk Telekom'la gereksiz bir konuşma yaptım ve bütün bunları spor salonunda spor yaparken yaptım arkadaşlar. Özetle istediğimiz tek şey daha yüksek upload hızları sevgili Türk Telekom. Bu videoyu umarım üst mercilere ulaştırırsınız. İlk aşamada Türk Telekom'un altyapısı çok daha büyük olduğundan dolayı belki TürkNet gibi simetrik fiber veremeyebilirsiniz. Ama lütfen en azından %10 oranında upload verin. Yani 1 gigabit internet hizmeti alan birinin en azından 100 megabit upload'a sahip olması gerekiyor. 2025 yılına geldik. Şu upload hızlarını biraz yükseltelim arkadaşlar. Bürokrasiyle uğraşmak yerine biraz altyapımıza yatırım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bu pazar sohbetini burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen yorum yapın, katılın, destek verin ve upload hızlarımız yükselsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.